Arts, what's poppin', my G?
Harman, kardonumu içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Yeah, Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Yeah, yeah, olamam Jimmy. Giyemem slim fit. Bebeler trippy. Bakma sen de tip tip. Yeah, şişeden sipi. Göremiyorum bittim. Haterlarım sinsi ama bizde dimdik. Yüz numara bir numara bir numara. Bana derler komik ol komiklik kronik. Poligondayım vurdum on iki o biçim. Pozitif çok iyi benimki hobim. Mobilim duramam trendin topiki. Dolu skill ama yok beklemesi. Kaçtıran yok benim sana seslenesim. Listenden hemen beni sil. Arts beat'te squad'ım L N C. Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Yeah, Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Gacı gelip beni darlar. Çıkmaz başım neden hep dardan. Havlar benim elimde tasman. Blöfüne fuck with the blöfüne aslar. Yaslan arkana dinozorlar. Jurassic Park dolu çıktık ormandan. Klasik lan bu parça ortamda. Bankam rakamı da yedi seni katlar. Oluyorum pislik peşindeyiz yetlik. Squad'ı birlik. Bana sorar kimlik. Oynuyoruz misli. Durumlar win-win yeah. Şeytanları hapsettim, dans edip üstünde raks ettim. Zamanımı bekleyip ben de sabrettim. Duramam çünkü seni peki mahvetti yeah. Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Yeah, Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar.
Arts, what's poppin', my G?
Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Yeah, Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar.
Artık tat yok hiçbir zaman. Üstüm dolu flex, yarına yalan olacağım çünkü basmadım onları ağladılar. Basmadım onları ağladılar. Basmadım onları ağladılar. Dedim ona benden nice kız. Aynı kelebek, bebek bas kız. Komşu gelecek, hep bu kaygı. Bizde gelenek, hep bu vibe'ım. Dile pelesenk, hakkımda bolca küfür ve hate. Kancıkta konuşur kötü bu fame. Canon etmen üstte baktın epey. Baksa da alamaz hoodie bu babe. Yeah, yeah.
İki telefon, bir bad bitch. Gaza basmadım ağladılar. Melez gacı, onun farkı etnik. Ama ablası hastasına. Bebek tarzım epey doesn't exist. Ama bakamam başkasına. Bize yollardan geçtik. Ya iki telefon, bir bad bitch. Gaza basmadım ağladılar. Melez gacı, onun farkı etnik. Ama ablası hastasına. Bebek tarzım epey doesn't exist. Ama bakamam başkasına. Bize yollardan geçtik.
İki telefon, bir bad bitch. İki sim kart, manitanın bel slim. Bro, para tek derdim. Kumaş Prada, pahalı terzi. Git gel çok ters tersim. Döner baba, kalmaz derdim. Bege yapıştırdı, sen içerlendin. Hiç tahmin edemeyeceğin yerlerdeyim. Arkana bakma agalar, ileriden gelir. Trap'teyim agam. Hayır, takip edemem trendleri agam. Turla Viyana'yı değil, Interrail agam. Benzdeyim bugün, hayır tren değil agam. Non-stop sürdük. Hotbox süzüldüm. Konuşanlar niye birden ürktü? Umurumda olamaz hiçbir sürtü.
Ya iki telefon, bir bad bitch. Gaza basmadım ağladılar. Melez gacı, onun farkı etnik. Ama ablası hastasına. Bebek tarzım epey doesn't exist. Ama bakamam başkasına. Bize yollardan geçtik. Yeah, yeah, iki telefon, bir bad bitch. When, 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 when. Yeah, Young Mega Flex, Young Guzo, Ege Touchdown, Kachi, Kim Jong.